Var ya kulağını tırnak makasıyla keserim. Amına kodumun pezevengi. Niye kavatsın lan sen?
Adın ne? Bilmeyeceğim. Cevap veriyorum. A Adana. Aman kodumun sana. Gücümü üfler püsküvitlerinden alıyorum. Bu aşk böyle bitemez. Bırakma, terk etme beni. Seni lanet olası. Adın ne? Melih. Melih mi? Fethullah Gülen. <laughs> Fethullah Ağlayan.
Gözlerimin önünde birbirlerini seviyorlar.
Ben Justin hayranı Belieber'ım. Justin'ı seviyorum.
Beni sevmedin ya, şu belimi bir saramadın ya. O zaman ben hayır gülümse çekiyorum. Adını yazmışım.
Sizce de ayakkabılarım çok tatlışko değil mi? <laughs> Hey, aslında durum sandığın gibi değil. Bavulun gibi. <laughs> Yalçın Çakır'ın bulduğu kayıp çocuk canlı yayında altına sıçtı. Az sonra.
Allah senin belanı versin topal pezevenk seni. Allah senin ocağını batırsın sanal maymun it oğlu it.
Alo, alo, Coşkun?
Orospu Seyhan. Orospu Seyhan.
Sizin şekliniz kime ulan? Tuhaf ama gerçek bilgi. Güneş batarsa akşam olur. İyi geceler.
Allah belanı versin inşallah. Erdoğan'ın götünün kılı.
Yeni eviniz hayırlı olsun. Güle güle oturun. <laughs> Kanka, efendim kanka, ne yapıyorsun? Takılıyorum sen. Ben de. Ne oğlum, illa espri mi yapalım amına koyayım? Çipet pet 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 pet. Selamünaleyküm. Kardeş çipet pet. Çipet pet. Çipet pet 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 pet. Altılı yedi. Çipet pet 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 pet.
Şapkallar gelsin şapkallar.
Beni dövdüler abi dediği zaman pezevenklerin elinden gittim aldım. Pezevenklerin elinden gittim aldım.
Bunlar babadan oğul nesil herhalde. Bu anasını siktim orospu çocuklara. Puh, orospu çocukları babadan oğul nesil herhalde bunlar.
Sikerim o sizin olmayan beyninizi. O da bahsetmeyin. Benim damar benim kan benim damar.
Aşkım çok coolsun. Elhamdülillah, çok şükür hepimiz Allah'ın bir kuluyuz. Çal keke çal.
Sizin şekliniz kime ulan? Gücümü üfler püsküvitlerinden alıyorum. Tweet çaldın, küfrettin, on yedi yaşındaki kızı siktin, caps yayınladın, laf ettin, tıraş yaptın. Ama beni nasıl bloklarsın? Amına... Benim adım Gazi. Battal Gazi. Abdülhey, araba. Biz de bilirdik şuraya dövme yapmasını. Lakin aç yedik. Yedik dövme parasını.
Benim adım Cafer. Kilom yirmi beş. Gözlerimin rengini bilmiyorum. Cigale'yi dinlemeyi severim.
Aşkım face şifren ne? Başak aşkım. Başak kim ya? Aşkım Başak benim burcum. Burcu kim? Amına soktum. Alo, iyi günler. Ahmet Bey bağlar mısınız? Niye? Isırıyor mu? <laughs> Şimdi sıradaki haberimizi izliyoruz. Evde yemek var mı? Hayır. Neden? Çünkü bütün yemekleri Windows yedi. <laughs> İnanabiliyor musunuz? Disko'da Sinan Akçıl'la kopuyorlar. <laughs> Amına. Selamun aleyküm. New York için iftar vakti. Abi kaynana ne yaptın bize? Bana bir şarkı önerir misin?
Düşler ülkesinde akıllısı
Roman demedik, şarkı dedik. Tanrı aşkına sizin sorununuz ne söyler misiniz? Karnıma ağrı girdi. Belime de van. Bilardo benim soyadım. Coşkunun yeri. Giderken sağda, dönerken solda. <laughs>
Benim her akmaz yıkma.
Bir yengeç size seni seviyorum derse asla ama asla inanmayın. Çünkü yengeçler konuşamaz. <laughs> Bir terazi size seni seviyorum derse asla inanmayın. Çünkü teraziler konuşamaz. <laughs> Seni dayım aradı. Hangi dayım? Durumumu beğen, duvarındayım. <laughs> Kanka seni bir kız sordu. Hangi kız, hangi kız? Aa, kanka kız. <laughs>
Nazlı yarim sonunda çılgın sözler. Nazlı.
Beşamel soslu dana usulü Fransız jambon tavuğu. Bizim Ali seni sordu. Hangi Ali? Bizim Ali ya, liseden. Ha, aleykümselam. Tamam.
No, neto. No, je ne sais pas.
İyi ki doğdun Coşkun. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Coşkun. Siz düz bir Vine beklerken ben ters bir Vine yaptım. <laughs> Sizi lanet olası lağım fareleri. Teletabilerin veda zamanı. Tinky Winky, Dipsy, La La, Po. Sınav sonuçları açıklanmış, hemen bakayım. Gelin olmuş gidiyorsun. Dayanmak çok zormuş, ayrılık işte. Sana mut... Sana dayımın selamı var. Hangi dayın?
Shine bright like a diamond.
Amına. Aşkım bak, fotoğrafını arka plan yaptım. Hı, arka plandayım yani. Neyse ben bir şey demiyorum, tamam. Kaç yaşındasın? on yedi. Hı, hiç göstermiyorsun. Neyi göstereceğim ya sana, sapık mısın? Hileceğim mi? Hilmeyeceğim.
Hakan Cem seni sordu. Sivilcem.
Amına soktu. Michael Jordan benim amcamın oğluydu. Merhaba. Yaşın kaç? on yedi. Hı, hiç göstermiyorsun. Neyi göstereceğim ya? Sapık mısın? <laughs> Amına. Adın ne? Orgeneral. Anlamı ne? Hmm. Ne anlamı olan kapattığın anlamı mı olur? Amına.
Kimse beni pezevenklerin elinden almadı.
Hocam. Efendim evladım. Hocam Twitter'da unfollow yemek orucu bozar mı? Behlül.
Efendim?
Sana espri yapayım mı? Geçen gün taksi çevirdim, hala dönüyor. Seni dayım aradı. Hangi dayım? Profesör Doktor Nihat Hatipoğlu'yla sahurdayım. Merhaba, ben bir berber kurbanıyım. Berbercim yanlış bok gibi yaptı.
Her an içimdesin, her an kalbimdesin. Seni seviyorum, seviyorum.
At artık imzanı, git bir an önce.
Ceyda bırak hadi Esra'yı, bizim hatırımız için gel. Ceyda gel dedikodu yaparız.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik?
Şirin tatile çıkmaya hazır mısın? Şirin bir tatil bizi bekler. Diyoruz Şirin Baba.
Sen gelme. Hı amına. Kanka yarın niyetli misin? <laughs> Evet. Ama kötü niyetliyim. <laughs> Seni dayım aradı. Hangi dayım? Papatya Sokak, Gül Apartmanı, No sekiz bin üç yüz elli altı dayım. Bir kilo pamuk mu daha hafiftir yoksa bir adet Hakan Kakız mı? Amına.
Beni dövdüler abi dediği zaman pezevenklerin elinden gittim aldım. Beni dövdüler dedi.
Hey dostum, Coşkun Nehir neresi?
Cevap versene lanet olası pislik.
Bir dakika, bir dakika.
Pat. <laughs> Seni lanet olası. Sen her espri yaptığında ben tuvalette sıçıyorum. Sexy lady, ey, sexy lady, hoppa Gangnam Style.
Aşkım Orgi, Orgi, Orgeneral, Paşam Orgeneral.
Orgeneral Kaptan Kusko, ağzına balgam atarım. Dayım seni sordu. Hangi dayım? Dağlar, bağlar, uzun yollar, hepsi hikaye. Firar dayım. Kanka denize gidelim mi? Bu sıcakta mı? Doğru söylüyorsun. Kışın gideriz. Amına soktu. Ersin seni sordu. Hangi Ersin? Yüzünü bile görmek istemiyorum. Yoluma çıkmasan iyi edersin. Efendim? Hain Coşkun.